Hocam bir kamera alıyorum.
Alma.
Aa, neden?
Kamera almak iyi bir yatırım değildir.
Kaç tane kameranız var?
Bir.
Ne kullanıyorsunuz?
beş T Mark üç.
Memnun musunuz peki?
Çok.
Alexa olsa istemez misiniz?
İstemem. Ne işin var Alexa'yla? Bırak, alma.
Hocam ne güzel sektöre girerim, kiralarım, kendi filmlerimde kullanırım.
Ne çekeceksin? Ne için alıyorsun kamerayı?
İşte film falan çekeriz öyle, kısa filmler falan. Boş zamanlarında da kiraya gönderirim. Oh, temiz para.
Harika ya. Sarıyer hattında minibüs işletsene, o da çok iyi. Bak ha. Veya şey al, bir tane karavel al. Uber'e falan yollarsın. Oradan da para gelir.
Her şey, her şeye dalga geçin hocam. Her şeye.
Daha dalga geçiyorum biraz ama dalga geçilmeyecek gibi değilsin ki. Yıllardır bunu söylüyorum herkese. Kamera almayın. Kamera almak son derece kötü bir yatırımdır. Kamera alacaksan ne için aldığına önce karar vermen lazım. Senin söylediğin gibi bir alış yok. Şu an senin kameran yok mu zaten?
Panasonic var, G H dört.
Tamam, onunla çek. Alma yeni kamera. Yani biz burada seni konuşuyoruz. Senin Alexa'ya ihtiyacın yok.
Ya birinin sensörü böyle Konya Ovası kadar, bir tanesinin sensörü böyle sivilce başı kadar.
Sende Konya Ovası kadar sensör gerektirecek senaryo mu var benim bilmediğim?
E, yazdırırız birilerine.
Kim yazacak?
Olmuyor mu?
<laughs> Olmuyor. Olmuyor Nazım. Bak adamlar telefonla film çekti. Tangerine şu anda yanda görüyorsun. iPhone'la çektiler. Canavar gibi yayına da girdiler, demek ki oluyor. En iyi kamera yanındaki kameradır. Bak şimdi ne güzel bunu alıyorsun. Bu böyle senin yanında duruyor. Her zaman yanında, bununla çek işte, ne fark eder ki? Evet, duygusallaşıyor. Ağlayacak neredeyse. Babam Arriflex'i kurduğunda <laughs> çok iyi bir senaryon varsa iPhone'la da çeksen olur. Apple'dan mı kaç para alayım? Keşke. Yani iPhone'la çekme, Samsung'la çek canım, fark etmez.
E, dinamik aralık, ışığa hassasiyet.
Dinamik aralık da bir mit bak. Dinamik aralık bir mit. Çünkü dinamik aralık mesela stüdyoda gayet kolay kontrol edebileceğim bir şey. Tekrar söylüyorum. Kamera almak kötü bir yatırımdır.
James Cameron da mı Mark üçle çekiyor?
Çocuğum sen James Cameron mısın?
Olurum belki.
<laughs> Zannetmiyorum.
Belki sadece bir kameraya ihtiyacım var.
Bak böyle bir şey olsaydı babası zengin bir sürü çocuk var. Onların hepsi Alexa alırlardı ve hepsi James Cameron olurdu. Olabilir mi böyle bir şey?
Hocam bir işe bile gittiğinizde
Senin bir işe gidebileceğine çok inanmıyorum ama evet.
ikidir bunu söylüyorsunuz, çok alınıyorum ama artık. Bir sürü işe gittim ben.
E, bu kafayla gidemezsin çünkü.
Çünkü kameram yok. Bir işe gidiyorsunuz, müşteri bakıyor böyle hemen. Aa, büyük kamera. Böyle bir şey var çünkü.
Bu doğru, evet. Kameralar çok pahalı şeyler. Ve sadece kamera almak yetmiyor. Yani yanında bin bir tane aparat alman lazım, mercek alman lazım, bakım yapman lazım, ekip tutman lazım, tripod alman lazım. Tüm bunları alınca harcanacak miktar çok büyüyor. Makul değil.
İlk üçe giren filmlerin tamamı çok büyük ihtimalle büyük kameralarla çekiliyor. Hakikaten sinemaya iyi.
Basma kalıp fikirler kataloğu gibisin ya. Çok komik.
Ben sana samimi fikrimi söyleyeyim mi? Nefret ediyorum. Yani ben büyük kamera hiç sevmem. Çünkü kamera büyüdüğü zaman ekip de büyümek zorunda kalıyor. Yani kamera büyüdüğü zaman yanında üç tane adam geliyor.
E, film izliyoruz, görüyoruz yani. O, o, o görüntüler iPhone'la veya başka bir şeyle çıkmış olamaz.
Bir şeyin sonucuna bakıp onun nedenini anlayamazsın. Ödül alan bütün filmlerin Alexa ile çekiliyor olması onlar Alexa ile çekildikleri için ödül aldıklarını göstermiyor. Önce nelere karar vermen gerekiyor? Senaryo, oyuncu, işte mekan, aksesuar, sanat yönetimi. Bütün bunlara belli bir para ayıran bir adam veya kadın tabii ki sonuçta karar kameraya geldiğinde de eğer bütün bu daha önce saydığım şeylere çok para harcadıysa kameraya da çok para harcıyor ve daha iyi bir kamerayla çekiyor.
on bin liraya bir film çekiyorum ve bunlara para harcıyorum.
Öyle gözlerini devire devire on bin deyince daha etkili olduğunu mu zannediyorsun?
Arkadaşlar buyurun bu filmi telefonla çekiyoruz diyorum. Böyle bir şey var mı? Böyle bir dünya var mı ya?
Bu tamamen senin kendini nasıl pazarladığınla ve ortaya koyduğunla ilgili. Tangerine örneğinde olduğu gibi o filmin örneğin iPhone'la çekilmesi gerekiyordu. Yani filmin içeriği onu çağırıyor. Dolayısıyla senin filmin de eğer cep telefonuyla çekilmeyi çağırıyorsa boşuna Alexa ile çekmene gerek yok veya Red'le.
Yani çok kuvvetli bir senaryoda çok kuvvetli bir kamera gerektiriyor.
Marshall McLuhan'ı biliyor musun? Zannetmiyorum bildiğini. Bilmiyorsun tabii. Çok önemli bir lafı vardı.
The, the medium is the message.
Yani ne demek bu? Sen İngilizceyi çok iyi bildiğin için onu çözemeyeceksin yine ama medium yani taşıyıcı ortam mesajın kendisidir. Her senaryo o senaryoya uygun kamerayı çağırır diyorum. Anladın mı? Pek anlıyor gibi görünmüyorsun çünkü. Arri ve Arriflex'in temsil ettiği şey aslında sadece elit bir kesimin sanat yapmasını isteyen bir anlayışın ürünü. Yani pahalı, büyük ekipler, yani öykü anlatmak, kendi öykünü anlatmak çok sınırlı bir kesimin elindeydi. İşte iPhone sayesinde, Canon'lar sayesinde çok daha ucuzladı ve bugün senin gibi bir adam bile on yıl önce hayal bile edemeyeceği bir teknolojiye sahip olmasına rağmen illa gidiyor gece yatıp ben Alexa alacağım diyor. İşte ona çok üzülüyorum. Gerçekten üzülüyorum Nazım. Ne yapacağız senin bu halini? Ben diyorum ki ben her şeyle çekerim. Yani bana ne verirsen iPad'le çekeyim sana. Sen de öyle de. Bu senin için daha iyi bir şey. Şu an programın dışına çıktık artık.
Evet, evet.
Seni kurtarmak istiyoruz Nazım. Çünkü o kadar yanlış yollardasın ki.
Sohbet oldu böyle.